Satışa baktığımız zaman nedir esasen? Yaklaşım diyoruz. Siz ne kadar bilginiz ve yeteneğiniz de iyi olsa, en iyi okullardan da mezun olsanız, sizin tavrınız, tutumunuz, beden dilinizi okumanızı veya psikolojik olarak kendinizi hazırlayışınız iyi olmadığı sürece satışta başarı kazanma şansınız çok düşük. Çünkü artık bugün teknolojiyle, internetle çok hızlı bir şekilde zaten bilgiler edinebiliyorsunuz. Yani bugün bilgi gizli değil, bilgi herkese açık. Ne farkımız var esasında? Müşterinin şekilde sunum yaptığımız, ürünümüze inancımız, karşımızdakini dinleme yeteneğimiz, karşımızdakini anlama yeteneğimiz, karşımızdakine uyum sağlama yeteneğimiz. Bunlar hepsi bir yetenek. Bunlar gelişebilir ama önemli olan dediğim gibi zihinsel tutum önemli. Yaptığınız işi daha iyiye götürmek istiyor musunuz? Düşünce sisteminiz olumlu mu? Veya başkalarına nasıl uyum sağlıyorsunuz? Karşınızdaki insanı sevmediğiniz zaman ona karşı ters mi davranıyorsunuz? Hoşgörülü müsünüz? Nazik misiniz? Olaylara tek bir yönden bakıyorsunuz yoksa değişik yönlerden bakabiliyor musunuz? Olaya baktığınız zaman bu olur veya olmaz diye bakıyorsunuz yoksa bu nasıl olabilir diye mi bakıyorsunuz? Mesleki bilgi ve tecrübe yüzde on. Doğuştan fiziksel özellikler yüzde beş. Önemli soyadlara sahipsiniz. Bu sizi yüzde on beş ileri götürebilir. Ama yine de kişisel imajınız için yeterli değildir. Eğitim yüzde on ileri götürebilir. İmaj bugün dokuz kat daha önemli yetenek ve beceriden. Yani imajınız yanlışsa şansınız olmuyor rekabet gücüne. İmaj her şey olabilir. Görüntünüz, duruşunuz, bakışınız. Ama imajdaki en önemli şey kendinizi tanımanızdır. Bakın insanların en az yaptığı şey kendileri tanımaktır. Gülümserken göbeği oynamayan adamdan korkun demişler. <laughs> Yani o yüzden bakın göbeği de oynuyor mu? Duygularınızı kontrol edin, farkına varın. Tepki vermeden önce aslında şunu sorarsanız tepkilerinizi kontrol edersiniz. Bu karşımızdaki kişi niye böyle davranıyor, niye böyle düşünüyor, niye böyle tepki veriyor? İki kişi arasındaki fikir ayrılıklarını beden dilimizle aza indirebiliyoruz. O yüzden beden dilinin kullanımı son derece faydalı bir şey. Beden dili biliyorsunuz sözsüz iletişimin bir alt bacağıdır. Fakat beden dili veya sözsüz iletişim bugün yüzde doksandır. Yani bugün bir insanla konuşurken, şu anda ben size iletişim kurarken en çok neremi kullanıyorum ben? Siz en çok nereme bakıyorsunuz? Değil mi? İçerik kadar, değil mi? İçerik kadar benim beden dilime bakıyorsunuz. İnsanın gözleri, ağzı, duruşu, bakışları hemen karşıya bir şey söylüyor. Ama biz buna dikkat etmezsek, bu alışkanlığımızı kazanmazsak karşıya bir şey anlatırız, karşı esasında o anda hiç sizi dinlemiyordur. İnsanın duygularını okuyabilmemiz lazım. Çok büyük bir yetenek. O kişi o anda ne hissediyor, ne düşünüyor? Bunu fark edebilmeniz için insanın beden dilini sürekli olaraktan refleks halinde okumanız lazım. Okumadığınız takdirde kişinin ne olduğunu anlayamazsınız, ne hissettiğini. Ne hissettiğini anlayamazsanız da o kişiyle uyum sağlayamazsınız. Bakın sattığınız mal hiç önemli değil. Ne satarsanız satın hayatta. Satmak zaten sadece bir malın satımı değil, ben onun için karşıyım. Ben satışa aşık birisiyim. Benim kitabımda şunu yazıyor. Ben satış yapmadığım her gün nefes alamıyorum. Benim için satış bir yaşam tarzı. İsterseniz genel müdür olun, isterseniz yönetim kurulu başkanı olun, isterseniz avukat olun, isterseniz başbakan olun. Her gün bir şeyler satmak zorundasınız. Ürün olur, hizmet olur, fikir olur. Birisini ikna etmek olur, bir proje olabilir. Şirkete yeni yatırım için ortaklarını ikna etmek olabilir. Önemli olan ama başarılı sonuç elde etmek için beden dili ve sözsüz iletişimi, ipuçlarını anlayabilmemiz lazım. Karşı bize ne söylüyor? Yani karşı bir şey anlatıyorsunuz. Gerçekten o size inanıyor mu, ikna oluyor mu? Yoksa size karşı güvensizlik mi var? Bunu okuyabilmemiz lazım. Amaç ve hedeflerinizi belirleyin. Çok önemli bir şey. Hedefiniz yoksa başarı yoktur. üç sene, beş sene, on sene sonra kendinizi nerede görmek istiyorsunuz?